Merhabalar, iyi günler arkadaşlar. Yeni bir M B L günlüğüyle hepinize merhaba. Bugün yeni karakter olan Mobile Legends'a yeni gelmiş olan Aamon'un videosunu çekeceğiz. İnşallah güzel olur. Hepinize iyi seyirler. Kahramanımız suikastçı bir büyücü. Gayet güzel görsel efektleriyle gelmiş. Gusion'un kardeşi olan iyi bir suikastçı. Mobile Legends yine ban listesine eklediği bir karakter oldu. Şimdi hemen deneyelim. Kahraman eğitim var. Yeni pratik modda bu arada buradan geçmiş artık. Kahramanlarınızı buradan deniyorsunuz. Hemen gösterelim. Kahraman eğitimine girelim. Karşımıza fark etmez. Yanlış şey aldık. Ama onu alalım. Tamam diyelim. Orman gitmeyeceğim. Ben midden direkten sadece karakteri göstereceğim. <coughs> Geri diyeyim. Pardon, suikastçı. Tamam. Ekipmanlarında genel olarak önerilmiş ekipmanlar sürekli hasarda bu iki itemi önermiş ama bence aşağıdaki ani hasar olan düz vuruşlarında daha fazla hasar verdiği için karakter bence ani hasar olarak aşağıdaki kullanılmalı diye düşünüyorum. Yani Karna'nın build'ine benzer bir build. Genelde bu sezonlarda tanklık çok fazla çıkıldığı için bunlar genelde şuradaki büyü nüfusu itemleri çok işinize yarayacaktır. Eğer karşınızda tankımsı bir takım yoksa tabii ki de üst taraftaki build'e çıkmanız daha iyi olur. Ama aşağıdakini çıkalım biz bu sefer. En iyi oyuncularda genelde standart aynı build'ler. Şunu da değiştirelim. İnfaz alalım. Lane'de oynayacağım çünkü. Karşısına da dayanıklı bir tane Gune alalım. O artı sekiz olsun hatta, başla diyelim. Karakterimizi güzelliği yapmışlar gayet. Pasifi olsun, kendi skill'ler olsun, suikastçı olarak önümüzde görebileceğimiz karakterlerden bir tanesi, yakın zamanda patlamasını bekliyoruz. Şimdi hemen karaktere geçelim, anlatımına. Na na na. İlk başta şu iki tane yüz yirmi alıyorum. Mid'den gideceğim. Mavi falan alacak olsam farklı olurdu. Hasara başlayalım. Bunları tetiklemek için gel artık. Şimdi ilk skillimiz Q'ya bastığımızda beş tane bıçağını fırlatıyor ve pasif ortaya çıkıyor. Gördüğünüz gibi vurduklarımızda artık İlk skill bu şekilde işliyor. Şimdi size skill anlatayım biraz. Skill ilk başta hedefe vurmanız gerekiyor. Hemen şu araya gireyim göstereyim. Daha sonra ilgilenirim o Guinevere'yle. Q'ya bastığınız üzerinizdeki şu şekilde adama e, bıçaklarınızı vuruyor. Gördüğünüz gibi zaten menzil artmış durumda. Her bir bıçağı beş tane bıçağı saplıyor. Ondan sonra tekrardan Q'ya bastığınızda ilk skill bu şekilde. Hemen önüne atalım. Son hayırdır lan, kime şekil yapıyorsun? Gördüğünüz gibi lane'de de kırılgan olabilecek karakterlere karşı baya baya güçlü bir karakter. Bu arada şöyle bir şey var. Attık diyelim. O geri geliyor. Bunu aldık. Hızlandırıyor. Artı canımız eksikse can veriyor ve menzilini arttırıyor. Normalde menzili bu kadar. O skill'i kullandığınızda menzil hacmi artmış oluyor. Yani sizden bir kaçan karaktere çok daha büyük menzille saldırabilirsiniz. Gördüğünüz gibi nereden nereye vurdum? Kule dışından kule içindeki adama vurdum. Şimdi full kombomuzu yaparak onu da göstereyim. Ondan sonra videomuzun sonuna gelelim. Gusion'un kardeşiymiş hikayesine göre. Zaten Gusion'un kardeşi de aynı şekilde böyle tek atabilen bir karakter olduğu için birbirlerine birebir tıpatıp uymuşlar. Karakterde yeni olduğum için klasik oynamak istemedim. Milletin oyununu bozmayayım diye. Görünmez imza aldık, vurduk, ultiyi attık. Büyük bir demeç, hop pat. Hayır. En sevdiğim özelliklerinden biri at. Geri gelsin. Görünmez ol ve canların en az yarıya kadar patır kütür doluyor. Çok büyük bir suikast yapmışlar. Tahminen her oyunda zaten banlanacaktır. Herkese iyi oyunlar. Esenlikle kalın.